Güzel bir sindirim sistemi sorusuyla devam ediyoruz. Eşit miktarda nişasta çözeltisi içeren aşağıdaki deney tüplerinde lugol ve nişastayı sindiren enzim olan amilaz enzimi ilave edilerek belirtilen sıcaklıkta sindirim için bekleniyor. Bu süreçte diyor deney tüpünde hangileri gözlenir? Lugol çözeltisi arkadaşlar nişasta varlığında mavi mor renk olan bir ayıraçtır. Nişasta ayırıcıdır. Bakalım deneyin başlangıcında 3 tüpte de renk değişimi gözlenir. Evet arkadaşlar, 3 tüpte de ilk başta bir renk değişimi gözlenir. 2. Deneyin sonunda sadece Z tüpünün mavi mor renk kalması. Evet yanlış arkadaşlar bu. Neden yanlış? Çünkü bakıyorum burada hiçbir şekilde sindirim olmaz. Yani protein kalır. Çünkü 80 santigrat derecede enzimin yapısı bozulur. Nişastayı sindirmez. Dolayısıyla burası mavi mor renk olur. Aynı şey Y için de geçerli. 0 santigrat derecede de enzim çalışmaz. Nişasta sindirilmez ve burası da mavi renk alır. Ama burada arkadaşlar normal sindirim olacağı için nişasta sindirilir ve renk almaz. Yani sadece Z'de değil Y'de ve Z'de olması lazım. O yüzden bu yanlış. 3. X düzeneğinde mavi mor rengin açılıp kaybolma süresinin Y tüpünden daha uzun olması. Böyle bir durum söz konusu değil. Burada arkadaşlar mavi mor renk olur zaten ama burada mavi mor renk olmaz çünkü amilaz enzimi nişastayı sindiriyor zaten. Ortada nişasta olmuyor. O yüzden Lugol nişastayı fark edemeyip renk oluşturmuyor. Gittim. Z tüpünün sıcaklığı 30 santigrat derece olacak şekilde değiştirilirse mavi mor rengin zamanla kaybolması. Hayır, burayı artık sen uygun sıcaklığa getirsen bile 80 santigrat derece o enzimin yapısı bir kere geri dönüşümsüz bozulmuştur. O yüzden bir daha uygun sıcaklığa getirsen bile enzim çalışmaz. O yüzden gerçekleşmez. Doğru olan sadece birdir arkadaşlar. Cevabımız Adana.